Hocam ligin 10. haftasına geldik. 11. hafta bu hafta oynayacak. Kalınkoç Spor'la oynayacaksınız.
Evet.
Değerlendirir misiniz?
Evet, grubumuzun lideri olan Kalınkoç Spor'la bu haftaki maçımız. Yani etkili bir takım, bildiğimiz bir takım. Biz de ona göre hazırlandık. Geçen ilk maçta son dakikada yediğimiz golle yenilmiştik. İnşallah bu maç galip gelmek istiyoruz. Biz de iyi bir takımız. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum. İnşallah centilmence geçecek bir maç olsun. Hak eden kazansın.
Hazırlıklar nasıl geçiyor hocam?
Hazırlıklarımız iyi gidiyor. Rakibimizi iyi tanıyoruz. Onlara göre hazırlıklarımızı yaptık. İnşallah maç günü galip gelmek istiyoruz. Onlara da başarılar diliyorum. Onlar da çok iyi bir takım. Bildiğimiz arkadaşlarımız var. Yıllarca birlikte oynadığımız takım. Yani güzel bir maç olacağını düşünüyorum.
Takımda eksik var mı?
Takımımızda eksiğimiz ben varım. Biraz sakatlığım var. İnşallah maça yetiştirmek istiyorum kendime. Oynamak da istiyoruz. Onun dışında başka sakatlığımız yok. Vardı. İyileşti bir arkadaşımız. Artık maç saatini bekliyoruz inşallah.
Başarılar hocam.
Sağ olun. Teşekkürler.